Selam, ben Yasemin. Kanalıma uğradığınız için teşekkürler. Bugün çok uzun zamandır özellikle alopesi hastaları tarafından merak edilen microblading deneyimim hakkında konuşacağım. Alopesi hastaları diyorum ama deneyimlediğim bazı şeyler e, kaşları olan kişiler için de geçerli olacak bir yere kadar. E, ondan dolayı sadece alopesi hastaları için geçerli bir video değil bu aslında. Sizin de merak ettiğiniz sorular, konular varsa büyük ihtimalle bu videoda onlara da yanıt bulabileceksiniz yani. O zaman daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk önce iki tane uyarıyla başlamak istiyorum. Birincisi, kaşlarım şu an size çok koyu ve kalın gözüküyor olabilir. Bunun nedeni henüz daha tam iyileşmemiş olmaları. Şu an iyileşme sürecindeyim. Böyle kalmayacaklar zaten, ilerleyen videolarda da bunun gelişme sürecini mutlaka görüp fark edeceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden gözünüz korkmasın, kaşları çok kalın olmuş, çok koyu olmuş diye korkmayın. Kesinlikle böyle kalmıyor. İkinci olarak da ben çok canı tatlı bir insanım. Burada sizin için çok normal gelen bir süreci ben abartarak anlatabilirim. Bu sadece benim deneyimim. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, uyarılarımı yaptıktan sonra başlayabilirim diye düşünüyorum. İlk olarak bu benim ilk microblading deneyimim değil, onu söyleyeyim. Normalde microblading'in dayanma süresi kişiden kişiye değişiyor ama genel olarak altı ila sekiz ay arasında yeniletilmesi gerektiğini söylüyorlar. Tabii ki bu kişiden kişiye değişiyor. Yaptığınız cilt bakımları, sürdüğünüz güneş kremleri, cildinizin rengi ve e, kaşınızın ne kadar olduğuna göre değişen şeyler bunlar. Benim için mesela açık tenli ve hiç kaşı olmayan biri olarak geçen sene yapılan microblading işlemim on dört ay boyunca kaldı e, cildimde. Ama tabii ki bundan kastım son aylarda e, o şekilde dışarıya çıkamazdım. Yani illaki bir dokunmam gerekiyordu. Kaşlarımı tekrar çizmem gerekiyordu. Benim için son aylarda kalan izler e, kaşlarımı doldurmam için bir kolaylık sağlıyordu. Yani hiç iz yokken e, kendi başıma kaşlarımı çizmem daha zor. Orada en azından kalan izleri takip ederek nasıl bir şekil yapmam gerektiğini, nasıl eşit olacaklarını daha kolay kestirebiliyordum. Bu da bana tabii ki büyük bir kolaylık sağlıyor. Yani evet, dışarı çıkma imkanım yoktu o şekilde ama ben belli bir süreye kadar o şekilde de idare edebildim. Eğer alopesi hastasıysanız ve kaşlarınızı çizmekle uğraşmak istemiyorsanız yeniletme süreniz benimkinden daha farklı, daha kısa olabilir. Aynı şekilde eğer kaşlarınız çok seyrekse yeniletme işleminizin süresi de değişebilir. Neden yeniletmek için biraz daha beklemedim diye sorarsanız da yaz aylarına gidiyoruz. Denize, havuza girdiğim zaman kaşlar illaki çıkıyor. O yüzden de microblading benim açımdan biraz daha kolaylık sağlıyor. Gözümü yüzümü ovuşturduğum zaman kaşlarımı düşünmem gerekmiyor. Ondan dolayı da yaz aylarında özellikle daha da kolaylık sağladığını düşünüyorum. Bu yüzden de çok fazla güneş çıkmadan hemen yeniletmek istedim. Aslında daha erken bile yaptırabilirdim yani. Çünkü güneşle beraber illaki rengi daha fazla açılıyor. Buradan da güneş kremi <laughs> kullanmanız konusunda bir hatırlatma olsun. Yani demek istediğim şey, bana geçen sene ilk defa yapılmış olan microblading on dört ay boyunca dayandı, beni götürdü diyebilirim. İlk deneyimime göre ikinci deneyimimde daha rahattım açıkçası. Ben ilk gittiğim zaman ağlamıştım çünkü çok sinir bozan bir işlem. Bana abartıyor diyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, benim canım tatlı ve aynı zamanda hiç kaşları olmayan biri olarak doğal olarak benim işlemim daha uzun sürüyor. Bana teker teker çizilen kıl sayısı kaşları olan birine göre doğal olarak daha fazla oluyor. Bu da e, işlemin daha uzun sürmesine ve oradaki derinin de daha da hassaslaşmasına sebep oluyor diyebilirim. Bu da tabii ki his olarak çok hoş bir şey değil. Tabii ki işleme başlamadan önce uyuşturucu krem sürüyorlar ama işlemin sonuna doğru iki saat süren bir işlem bu bu arada. E, hatta daha uzun bile sürebiliyor yani hiç kaşınız yoksa. E, işlemin sonuna doğru doğal olarak o uyuşturucu kremin etkisi de gitmeye başlıyor ve oradaki deri daha da çok hassaslaşmış olduğu için Ee, ilk başta çok fazla acımamasına rağmen o hassasiyet daha fazla hissetmenize e, sebep olabiliyor. Bir de ben ilk gittiğim zaman bu kadar acıyacağını düşünmemiştim açıkçası. Yani kaşları olan kişilerin microblading yapılışlarını izliyorum, videolara bakıyorum, e, before after resimlerine bakıyorum falan. Herkes doğal gözüküyor. Böyle kırmızılık bile yok yani gözlerinin etrafında. De- dedim ki ya tamam herhalde acımıyor. Ama <laughs> öyle olmuyormuş yani. Benim e, <laughs> gerçekten sinirlerimi bozan ve sınayan bir deneyim oldu. Bunu bu arada korkutmak için söylemiyorum size. Ben oraya ilk gittiğimde kaşlarım ilk yapılırken içimden bir daha asla gelmem buraya, deli, delilik bu diyordum. Ama gördüğünüz gibi sonrasında bir yıl sonrasında tekrar yaptırdım. Çünkü gerçekten çok kolaylık sağlıyor ve ilk defa yapılan kadar bir acı hissetmiyorsunuz bence. Bunun tabii birazcık artık nasıl bir süreç olduğunu biliyor olmanızla da alakası var diye düşünüyorum. Kendimi birazcık daha hazırlamıştım ama yine de insan geriliyor tabii ki. Yani o ilk yaşadığım deneyimi düşününce biraz gerilmiştim. Ee, şöyle bir şey oldu. Artık acının daha fazla olduğunu anladığım için e, uyuşturucu krem sürülürken daha uzun süre tutulmasını istedim. Hatta e, bir on beş dakika bekledikten sonra uyuşturucu kremle tekrar bir ikinci kat geçildi. Onda da bir on dakika bekletildi. Siz de bu şekilde bir değişiklik rica edebilirsiniz. Eğer acı seviyeniz düşükse, canınız tatlıysa benim gibi. İlk uygulamadan sonra rötuş için bir ay sonra e, tekrar çağrılıyorsunuz. En azından benim gittiğim yerde böyle. Bazı uygulamalar yapılan yerden yere değişebiliyor ama genel olarak gördüğüm bu şekilde. Bir ay sonrasında hem kızarıklık gitmiş oluyor, hem renk daha çok yerine oturmuş oluyor ve ortaya çıkan şekli daha rahat şekilde görebiliyorsunuz. Ve sonrasında değiştirilmesini istediğiniz yerler varsa ya da yapılan renkten memnun değilseniz birazcık daha değiştirilme yapılabiliyor. Ben ilk gittiğim zaman bana yapılan renk biraz fazla sıcak bir renk gelmişti. Sıcak bir kahve gibi gözükmüştü bana. Ondan dolayı da şu an e, taktığım peruğumun dipleriyle uyması için birazcık daha soğuk bir e, siyah yapılmasını istedim bir ay sonraki rötuşta. Kaşın rengi seçilirken bu arada sizin e, cilt tonunuza ve alt tonunuza bakılıyor. E, hatta benim gittiğim yerde damarlarıma falan bakmışlardı. E, hangi renkler var diye. Nötr alt tonlu biri olduğum için hiç kolay olmamıştı tabii bunu bulmak.
Neyse. Sonuç olarak dünyanın sonu değil yani. Eğer beğenmediğiniz bir renk varsa bir ay sonrasında gittiğiniz rötuşta birazcık daha rengini değiştirebilirsiniz. Ve emin olun şu an gözüktüğü kadar koyu durmuyor. Yani işlem bittiği zaman kaşlarınızı gördüğünüzde paniklemeyin. Gerçekten hafifliyor ve daha güzel bir şekilde cildinize oturuyor renkler. Onun dışında işlem bittikten sonra kaşların etrafı kızarmış olduğu için doğal olarak daha kızıl bir renk gibi gözükecektir kaşlarınız. Ee, hemen çok sıcak tonlu olduğu kızıla kaçan bir renk gibi gözüküyor bu diye bir karar vermeyin. Bir aylık sürenin geçmesini bekleyin. E, rengin size oturup oturmadığını daha iyi anlayacaksınız o şekilde. İşlem hakkında daha fazla diyeceğim bir şey yok sanıyorum ki. Yani yatıyorsunuz ve biri kaşlarınızın olduğu bölgeye çizik atıyor. <laughs> Daha nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Eğer birazcık daha rahat olmak istiyorsanız müzik dinlemeyi deneyebilirsiniz. Çünkü e, sonuçta bir jiletle küçük küçük çizgi atılıyor kaşlarınızın olduğu bölgeye ve ister istemez onun çıkarmış olduğu sesi duyuyorsunuz. Bu birazcık sinir bozucu. Yani işlemin sadece acısından dolayı değil, aynı zamanda hareket etmeden durmanız gereken bir alandasınız ve böyle teker teker çiziklerin sesini duyuyorsunuz. Bu da sinir bozucu oluyor. Ondan dolayı da tavsiye olarak müzik dinlemenizi söyleyebilirim. Belki birazcık daha kafanızı dağıtmanıza yardımcı olabilir. Onun dışında kaş yapımıyla alakalı söyleyeceğim bir şey yok sanıyorum ki ama gittiğim yerden almış olduğum şöyle bir bilgi formu var. Burada yazan bilgilerden size birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü kaşlar yapıldıktan sonra belli bir bakım süreci var ve bu bölümde gerçekten dikkatli olmanız gerekiyor. Burada ne kadar iyi şekilde yaparsanız bu uygulamaları microblading'den alacağınız sonuç da o kadar iyi ve başarılı olur. İlk üç gün kaşlarınızın suya değmemesi gerekiyor. Benim için bu kaşların yapılmasından <laughs> sonraki en sinir bozucu adım. Cilt bakımı yapan biri olarak, T bölgesi yağlı olan biri olarak, yani sadece şu bölgeye yapabiliyorum bakımı ve alnımı da micellar suyla falan siliyorum. Gerçekten zor yani. üç gün boyunca kimseyi görmek istemiyorsunuz. Dışarıda çalışan biri olarak bu daha zor bu arada yani. Ben şu an evde olduğum için birazcık da şu anki salgından yararlanarak aslında daha kolay atlatıyorum diyebilirim bu süreci ama işe giderken <laughs> gerçekten zor yani. Ondan dolayı eğer cumartesi pazar mesela tatildeyseniz cuma gününe falan almanız daha iyi olabilir. Çünkü ilk üç günde aynı zamanda ciddi bir kızarıklık ve ağrı da olabiliyor kaş bölgesinde. Ondan dolayı en rahat geçirebileceğiniz zamanlara göre ayarlamanız randevuyu daha iyi olacaktır. Onun dışında bir hafta boyunca uygulama yapılan bölgeyi nemlendirmeniz gerekiyor. Verdikleri nemlendirici ve söyledikleri uygulama şekli gittiğiniz yere göre değişebilir. Ondan dolayı en iyisi sizin gittiğiniz yerin söylediği talimatlara uymak. Krem uygulaması için de bana söylenen şey kaşları mümkün olduğunca kuru bırakmamak. İhtiyaç olduğu sürece krem yenilemesi yapabiliyorsunuz ama tabii ki çok da fazla yapılması da önerilmiyor. Ee, tam ortasında bir şey işte yani. Ben mesela kaşlarımı çatarken ya da mimik yaparken oradaki kuruluğu hissedebiliyorum. Özellikle ilk üç günde bu daha belirgin oluyor. Ondan dolayı da birazcık nasıl hissettiğinize bakarak bir uygulama yapmanız iyi olacaktır.
Bu benim gittiğim yerin söylediği şey. Belki sizin için sabah akşam bir uygulama yapmanız gerektiği söylenecektir. Orasını bilmiyorum. Bu benim deneyimim sadece. Sonrasında ben şu an uygulamanın beşinci günündeyim bu arada. İlk günle beraber beşinci gün yani. Ee, kabuklanma olabiliyor. Bu normal. İnternette kabuklanmanın olmaması gerektiği yazıyor ama bu kabuklanmadan kasıt hani böyle ciddi bir yarada oluşan kalın kabuklar. Öyle bir şey olmaması gerekiyor. Onun dışında bu boyanın kuruduğu yerlerin e, iyileşen yaranın küçük küçük kabuklar atması gayet normal. Benim için mesela bir alopesi hastası olarak e, bu süreç birazcık daha farklı. İlk gittiğim zaman mesela bu bölgeye yapılan bütün uygulama kabuklanmıştı ve ben krem sürerken yavaş yavaş kalkıp e, düşüyordu. Bu kabuklanma tabii kaşlarınız varsa e, daha az yaşayacağınız, hatta belki fark etmeyeceğiniz bir süreç bile olabilir. Ben hiç kaşım olmadığı için bunu daha rahat fark edebildim. Ama bir alopesi hastası olarak böyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Onun dışında bu kabuklanma kaşlarınız yapılırken ne kadar çok kanama olduğuna bağlı olarak da değişebiliyor. Benim damarlarım birazcık daha yüzeye yakın olduğu için ve açık tenli olduğum için bende kanama mesela daha fazla oldu. Bu kanamanın yoğunluğu aynı zamanda regl döneminize ve kullandığınız ilaçlara göre de değişebiliyor. Benim mesela ilk yapıldığı zaman daha fazla kanama olmuştu. Bu hem o zaman kullandığım ilaçlardan da olabilir hem de ilk defa yapılmış olmasıyla da alakalı olabilir. Ee, ilk gittiğimde birazcık daha rahat bir süreç geçirdim. Aynı zamanda kabuklanmanın ve iyileşmenin de birazcık daha hızlı olduğunu fark edebiliyorum bu sefer. Tabii burada güneşin de önemli bir etkisi var. Yani e, normal bir dövme yaptırsanız bile güneş gördüğü zaman solması daha hızlı ve daha kolay olacaktır. Ondan dolayı da en az on gün boyunca solaryuma girmemeli ve güneşlenmemelisiniz. Ben mesela ikinci gittiğimde sabahleyin gitmiş olduğum için e, yanıma kaşlarımı kapatacak bir şapka almıştım. Bu balıkçı şapkaları var ya, onları takıp gitmiştim. E, o şekilde hem birazcık daha gölgede tutabildim kaşlarımı, hem de aynı zamanda başka bir yere gidecekseniz, başka bir işiniz varsa e, kaşlarınız da birazcık daha kapanmış olduğu için o kırmızı görüntüyü ve koyu görüntüyü birazcık daha gizlemenize yardımcı oluyor. Eğer böyle bir çekinceniz varsa aklınızda bulunsun. Ben birazcık daha rahat ediyorum şapkayla dolaştığımda. Bu iyileşme sürecinde e, su değdiremediğiniz gibi doğal olarak makyaj yapmanız da çok iyi olmaz. Yani orayı olabildiğince e, hijyenik tutmaya çalışın. on gün sonrasında makyaj yapılabileceğinden bahsediyorlar ama bazı yerlerde bu bir ay diye de geçiyor. Artık onun kararını siz vereceksiniz ya da belki de gittiğiniz yer özel olarak bir şey söyleyecektir size. Onu bilemiyorum. Ben bu konularda her zaman güvenli yolu seçmeye taraftarıyım. Ondan dolayı da <laughs> kendimi hazır hissedene kadar kaşlarımın etrafına makyaj koymayı düşünmüyorum. Beni birazcık daha makyajsız göreceksiniz yani. Bakımdan sonra da iyileşme sürecinden bahsedecek olursam ara ara bahsettiğim videonun içerisinde ama genel bir toparlayayım şöyle. Uygulamanın yapıldığı ilk gün kızarıklık olacaktır, gayet normal.
İkinci gün birazcık daha ağrı başlıyor. Bu kaşınızın etrafında özellikle mimik yaparken bir ağrı hissetmeniz gayet normal. Ben hatta ilk uygulama yapıldığı zaman kaş bölgesindeki ağrıyı migrenle karıştırmıştım. Eğer migreniniz varsa bu tarz bir ağrı belki tetikleyici olabilir, bilemiyorum. Ben migren yaşayan biriyim ama kaşlarımın etrafındaki ağrı benim migrenimi tetiklemedi. Ama gözlerinizin etrafında, kaş bölgesinde ve şu aşağılarda bile olabiliyor. Oralarda bir ağrı olabilir. Bu normal. Onun dışında birazcık da şişlik olabilir. Ya da ne bileyim krem uygularken Pafix'e dokunduğunuzda birazcık ağrı hissedebilirsiniz. Bu da normal. Orası sonuçta yaralı bir bölge ve iyileşme çalışıyor. Yani bir travma yaratıyorsunuz aslında orada dokuya. Sadece kaşların yapıldığı bölge değil, aynı zamanda etrafı da birazcık daha doku değişimine uğrayabiliyor. Ben mesela şuralarda falan daha sert bir doku olduğunu hissedebiliyorum. Bunların hepsi geçiyor. Sadece birazcık süre vermeniz gerekiyor kaşlarınızın iyileşmesi için. Onun dışında ilk üç gün krem uygularken, bakım yaparken biraz yanma hissedebilirsiniz. Bu da dördüncü gün gibi geçiyor. Aynı şekilde kaşların etrafında olan kızarıklık da üç günün sonunda büyük ölçüde azalıyor. dördüncü, beşinci günden sonra asıl rengini birazcık daha görmeye başlayabilirsiniz. Ama burada da hala kabuklanma süreci devam ettiği için kabuklanma bitene kadar aslında en doğru rengi görmüyorsunuz. Burada bir taraftan da kendim gün gün aldığım notlara bakıyorum. İkinci gün özellikle mimik yapmakta birazcık zorlanabiliyorsunuz. <laughs> Özellikle hapşırırken <laughs> biraz fazla acılı olabiliyor. Ee, bu tarz şeyleri yaşayabilirsiniz, yani aklınızda bulunsun. Onun dışında kabuklanma başladığında biraz kaşıntı hissedebilirsiniz. Yara iyileşmeye başladığı için bu da gayet normal. İyileşme sürecinden bahsettim. Son olarak da cilt bakımının microblading üzerindeki etkisinden bahsedeceğim biraz. İlk başta demiş olduğum gibi güneş kremi çok önemli. Normalde aslında işlem ilk yapıldığı zamanlarda da sürülebileceği söyleniyor güneş kremleri ama o kadar hassasken ve yara tam kapanmamışken ben güneş kremi kullanmayı çok güvenli bulmuyorum açıkçası. Bu tamamen kişisel bir karar. Eğer siz kullanmak isterseniz ya da tehlikeli olmadığını düşünüyorsanız siz kullanabilirsiniz. Ben paranoyak biri olarak böyle bir şey yapmak istemedim. Bu sizin kararınız. Onun dışında kaşlarınız iyice iyileştikten sonra kullanmaya başlamanız gerekli tabii ki güneş kremini. Onun dışında microblading'i daha hızlı soldurabilecek birkaç tane içerikten bahsetmek istiyorum. Eğer eksfoliasyon asidi kullanıyorsanız bunlar rengin solmasını daha da hızlandıracaktır doğal olarak. Cilt yenilenmesini hızlandırıcı ürünler kullanıyorsanız retinol gibi, bunu da kaşların etrafına veya üstüne getirmeniz microblading'in birazcık daha hızlı solmasına sebep olabilir. Onun dışında bazı kişilerin aklına gelmeyebilir ama cilt rengini açıcı veya cildi aydınlatıcı ürünlerin içeriklerinin de microblading işleminden hemen sonra kullanılmaması lazım. En azından bir iki üç hafta vermeniz gerekiyor o ürünleri de kullanmak istiyorsanız ya da en azından kullanmak istiyorsanız kaşlarınıza getirmeden kullanabilirsiniz bu ürünleri. Benim özellikle dikkat etmenizi istediğim nokta, ürünleri genelde kaşınızın etrafından kolay bir şekilde sürebilirsiniz kaşınıza değinmeden ama en çok problem ben şu bölgede yaşıyordum. Asitleri şöyle alıp süreyim derken bu parmaklarımla illaki şu uçlarına değiriyorum. Bundan dolayı da en çabuk solma şu iç bölgede başlıyor.
Buna dikkat etmelisiniz. Birazcık daha dikkatli bir şekilde ürünlerinizi uygularsanız şu bölgeye, buradaki rengin solması da o kadar hızlı olmayacaktır. Sanıyorum ki anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Instagram'a gün gün iyileşme sürecini kaydettiğim bir reel videosu koyacağım. Şu an daha iyileşmenin başında olduğum için biraz sürecek o videoyu paylaşmam ama işlem sonucunu ve gün gün iyileşme adımlarını izlemek isterseniz Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Microblading ile alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarınızı aşağıya yazmaktan çekinmeyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim için sadece yukarının süpürge yapacağı tuttu ya. Var mı böyle bir şey? Ee, başka ne diyeceğim? Bitti bu kadar. Ben müzik dinlemedim. Çünkü dinlemedim yani. <laughs> Microblading'in etkisindeki öneminden. Evet, doğru <laughs> söyledim. Niye yanlış gibi geldi ki? Microblading etkisi üzerinde etkisinin etkisi microblading üzerindeki etkisi. Microblading'in etkisi üzerindeki microblading üzerindeki etkisi. Niye konuşamıyorum ya? Microblading.